Acemi ocağında kalması münasiptir.
Boramiroğlu Andro. Grazlı. Turnacı Ekber Çavuş'un sürüsünden. On gün önce teslim aldım. Sünnet olup şerefi İslam'la müşerref oldu.
Ne isim verildi?
Gelmiş geçmiş en büyük Fatih'in ismi. İskender.
İskender.
Acemi ocağında kalması münasiptir. Sıradaki.
Eyvallah. Daniyeloğlu İvan. Graz ahalisinden devşirme. Turnacı Ekber Çavuş'un sürüsünden. On gün önce teslim alındı, sünnet oldu. Şerefi İslam'la müşerref oldu. Talip! Bu dünya ikiye ayrılır. Yeniçeri olanlar, Yeniçeri olmayanlar. İşte burası Yeniçeri Ocağı'dır. Eviniz, aileniz, ananız, babanız, şu kapının ardında kaldı. Bundan böyle eviniz bu ocaktır. Aileniz de yanı başında duran kardeşleriniz, yoldaşlarınızdır. İyi belleyin. Biz bu meydana et meydanı deriz. Sol yanımda kasaplarımız, sağ yanımda meydan tekkemiz var. Bu ocağın birçok kaidesi var. Hepsini tek tek zamanla öğreneceksiniz. Lakin ben size birincisini, en mühimini söyleyeyim. Koşmak! Şimdi onar kişi onar kişi dört saf yapın bakayım. Haydi haydi! Talip! Odalarınız işte bu avluya bakar. Bu avlu ki yiğidin harman olduğu er meydanıdır. Şu görmüş olduğunuz camiye orta cami deriz. Namazımızı orada kılarız. Talip! İşte burası Yeniçeri Ocağı'nın kalbidir. Pirimiz Hacı Bektaş Veli hünkârımızdan yadigar kalan Kazan-ı Şerifimiz işte burada kaynar. Etimiz, çorbamız, aşımız burada pişer. Hü! Talip! Birazdan odalarınıza gideceksiniz. Lakin önce koşmanız gerek. İşte bu eşiğe kadar var gücünüzle koşun. Başındaki serpuşu eşiği ilk geçen aranızdaki en kıdemli acemi olur.
Birbirinizi itmek, çelme takmak, hile yapmak yasak. İşaret verdiğimde yarış başlar.
Haydi bakalım. Aşk ile!
Ben kazandım. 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 Ben kazandım.
Asıl ben kazandım. Sen hile yaptın. İttin beni.
Yalan söylüyor. Sen bana çarptın.
Sessiz ol Ure! Sessiz ol! Burada adaleti ben sağlarım, siz değil. Ekber yoldaş, sen ne dersin? Kim kazandı?
Siz en doğrusunu bilirsiniz Zülfikar Ağam. Fakat ben olsam şu serpuşu alır başıma koyarım.
İskender, turnacı başını duydun. Serpuşunu al yerden başına koy. Acemilerin en kıdemlisi olarak odanı ve yatağını seçersin.
Nasıl olur Zülfikar Ağam? Bu haksızlık. Ben kazandım.
Sus bre! Deyyus! Adın ne senin?
Davut. Davut dediler.
Beni iyi dinleyecektin Davut. Ne dedim ben? Başındaki serpuşu eşiği ilk geçen kazanır dedim. Bir acemi iyi koşacak, iyi dövüşecek. Gücü ve kuvveti her daim yerinde olacak. Lakin bu özelliklerden çok daha önemli bir özellik var. Zekası, zeka. Aklını kullanmayan bir acemi zinhar yeniçeri olamaz. Dağılın odalarınıza. Yarın size yeni kıyafetler verilecek. Hadi.
Boromir oğlu Andro.
Günden göze girmeyi başardın. Kimsin sen?
Sen kimsin? Niye soruyorsun?
İvan ben. Şimdi Ali oldum. Kraz'a yakın köyden aldılar beni. Babam dediğim Boromir'i iyi tanırım. Oğlu Andro benim çok iyi arkadaşımdı. Sen o değilsin.
Başkasıyla karıştırdım ben.
Boromir kendi oğlu yerine senin verdi Türklere. Yoksa piç misin sen?
Şş, sessiz ol.
Bir piç yeniçeri olmaz. Yasak. Ocaktan atarlar. Sadece seni değil, seninle gelen kim varsa atılır.
İşte bu yüzden kimseye bir şey söylemeyeceksin Ali. Ocaktan atılmak istemezsin değil mi?
Ketudam.
Gel Zülfikar Ağam. İşittin mi hadiseleri? Asker hali huzursuz.
Salih ağam, mevzu bahis cülüs bahşişi ise eğer, Mısır hazinesi yola çıkmıştır biliriz. Yakın zamanda bahşiş dağıtılır inşallah.
O da ayrı bir dert. Lakin ben şehzademizden bahsederim.
Hayırdır?
Padişahımızın tahtı şimdiden sallanmakta. Zira kardeşi Şehzade Mustafa da günlerdir kayıp.